Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni gelen dinolardan biri olan Dilo'nun Venom etkisi ve halüsinasyon etkisini göstereceğim. Şimdi bu videoda gördüğünüz gibi Dilo ile bir tane Raptor'a vuruyor. Birazdan Raptor'un ekranında gösterecek videoda. Hemen oraya geçsin ve gördüğünüz gibi etrafı bir sis çemberi kapladı. Gördüğünüz gibi. Bu biraz sonra etrafta halüsinasyonlar görmeye başlayacak. Bak farkındaysanız şu an sadece bir tane Dilo var. Sağ tarafta. Bak biraz zaman geçtikten sonra bak, gördüğünüz gibi ikincisi birden belirdi. Şimdi örnek diyelim ki siz o ilkini görmediniz ve birden bu belirince bunu harekette ediyor. Animasyonlarda var. Gördüğünüz gibi gerçekten çok O P bir özellik ve bir kez daha vurdu şu an. Ve sis çemberi gitgide daraldı. Gördüğünüz gibi. Ya videoda şimdi telif hakkı vesaire olduğu için e, sesi veremiyorum. Ve videoda aşırı derecede bir sesler duymaya başlıyorsunuz. Sağda solda her tarafta tuhaf tuhaf sesler, sanki yanınızda dino koşuyormuş gibi sesler. Ve öncelikle burada son büyüme sisteminde bazı geliştirmeler yapmışlar. Bu da ne için? Örnek diyelim ki dinolar yüzde elli grow'la buff ile e, örnek diyorum bunu. Bir saatte büyüyorsa yarım saatte büyüyordu ya. Şimdi bundan sonra diyelim ki şu yarım saatte yüzde yüz olacaktı eskiden. Şimdi ise yirmi beş dakikada yüzde yetmiş beş olan bir dino yirmi beş dakika işte yirmi beş dakikadan sonra, yani yüzde yetmiş beşten sonra ona böyle bir on on beş dakika daha ekleyecekler. Yani tam yaşlılığa e, ulaşması için biraz daha yavaşlatacaklar. Burada da gördüğünüz gibi efekt iyileştirmeleri, hata düzeltmeleri, geçiş ayarı hata düzeltmesi ve e, çok kişinin sorunu olan e, bellek tüketimi vesaire yüzde elli oranında azaltmayı başarmışlar. Zaten Dilop'ta sistem, e, halüsinasyon sistemi bahsettiğim videoda o tamamlanmış. Az bir şey ve ekstra efekt ve denge ayarlaması kalmış. Bunda bahsettiği şey de şu, e, diyelim ki yere oturdunuz, staminanız sıfır. İlk on saniye sıfır nokta elli sıfır nokta elli doluyorsa stamina, yirmi saniye sonra bu bir nokta sıfır bir nokta sıfır diye, otuz saniye sonra iki nokta sıfır iki nokta sıfır böyle katlana katlana daha seri bir şekilde dolacak. Yani ne kadar dinlenirseniz o kadar seri. Can ve E, stamina ve e, kanama. Üçü de aynı şekilde. Çünkü e, uzandığın, oturduğunuz zaman sürekli sıfır nokta on sıfır nokta onda olması epey uzun bir zaman alıyordu ve e, Apex olarak Stego ve Deino'da yüzde seksen beşten sonra neredeyse dolmuyordu. O sıfır nokta beşlere falan düşüyordu. sıfır nokta sıfır beşlere falan düşüyordu. E, can yenilenmesi, kanama yenilenmesi aşırı e, zor doluyordu. Öyle diyeyim ben sizlere. Bu arada da kusura bakmayın. Sesim biraz kötü. E, galiba gribe yakalandım. O yüzden kusura bakmayın tekrardan. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli. Discord kanalımız mevcut. Ayrı oynamaya devam ediyoruz orada da. Güzel bir ekibimiz ve kitlemiz var. Ee, güzel etkinlikler yapmaya da çalışıyoruz. Ee, gelmek isterseniz açıklama kısmında Discord linkini bırakacağım ben. Ee, şimdiden iyi oyunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.